Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar, merhaba. Adım Atilla Özsever. 12 Mart 1971 döneminde subaydım. Devrimci bir subaydım. Halil Ergün de hapishane arkadaşımdır. O sakıncalı piyadeydi. Biz de subaylar için özel bir hapishane vardı Mamak'ta. Halil de oraya gelmişti o zaman. Değil mi? Evet. Şimdi tabii ki görev yerim 2. Zırhlı Tugay'dı, Kartal Maltepe'de. Mahir Çayan ve arkadaşları da benim bulunduğum birlikte cezaevindeydiler. Mahir Çayan ve dört arkadaşı Ulaş Bardakçı, Cihan Alptekin, Ömer Ayna ve Ziya Yılmaz cezaevinden tünel kazarak kaçtılar. Bu kaçış olayına benim yardımım söz konusudur. Esas suçum budur. <laughs> Sonra Ziverbey Köşkü'nü duymuşsunuzdur belki. İlhan Selçuk'un Ziverbey Köşkü isimli kitabı var. Ziverbey Köşkü'nde beni de ağırladılar. O ağırlamadan sonra Selimiye Kışlası'na geldik. Selimiye Kışlası'nda küçük bir odaya koydular. 3 tane subayız. Asker sabahleyin sepette dolaşıyor, ihtiyaçlarınız nelerdir diye. İşte gazetedir, sigaradır falan aldırıyoruz. Bu arada sepette maydanoz gördüm. Dedim ki askere, ya dedim bu maydanozu kim istedi hapishanede? Artistin biri dedi asker. Ondan sonra o askerle, artistle 30 kişilik koğuşlarda tesadüfen Selimiye'de altlı üstlü aynı ranzada yatıyoruz. Yılmaz Güney. Dedim ki tabii o bizden büyük, 10 yaş falan büyüktü. Biz 25, 30, 35 yaşlarındaydı. Dedim Yılmaz abi, nereden dedim aklına geldi hapishanede maydanoz dedim. Ya Atilla dedi, biz dedi güneş görmüyoruz. Adanalı olduğu için C ve D vitamini en fazla maydanozda var dedi. Dolayısıyla Yılmaz Güney'in maydanoz aşkı buradan ileri geliyor. Şimdi tabii 30 kişilik koğuşlarda her gün bir kişi nöbet tutar. Nöbetçi ne yapar? İşte yemekler gelir, yemekleri dağıtır, efendim bulaşıkları yıkar. Yılmaz Güney nöbetçi. Sabahleyin uyandık. Aa, tabaklarımızın yanında renkli kağıt peçete var. Arkadaşlar o sırada annemizin ancak el bezleri falan var. Yani renkli kağıt peçete 1972'de çok ender bir şey. Meğerse Yılmaz Güney eşi Fatoş Güney'e söylemiş, rica etmiş ve Renkli kağıt peçeteler gelmiş. Yılmaz Güney 30 kişilik işte efendim tabakların yanına kağıt peçete koyuyor. Ondan sonra hani görgü kurallarına göre, değil mi? Sağ tarafta kaşık mı bulunur? Sağ tarafta kaşık, sol tarafta yok çatal mı? Sağ tarafta çatal. Ondan sonra sol tarafta sağ tarafta bıçak, sol tarafta çatal, üst tarafta kaşık. Yani Yılmaz Güney normal görgü kurallarına göre oradaki efendim tabakları, çatal bıçakları organize ediyor. Hani hapishanede çatal buraya konmuş, bıçak buraya konmuş. Bunun fazla da bir anlamı yok ama kendisinin bu nezaketini anlatmak için söylüyorum. Tabii eşi Fatoş haftada bir görüşe gelirdi. Görüş sırasında, görüşten sonra Yılmaz Güney tekrar koğuşa gelir. Bizim bulunduğumuz ranza pencere Haydarpaşa tarafına doğru bakıyordu. Haydarpaşa Köprüsü'ne doğru bakıyordu. Ondan sonra Yılmaz Güney hemen pencerenin başına geçer. Yavaş yavaş, ah Fatoş dikkat et, bak yanından araba geçiyor. Çünkü Fatoş Güney yeni ehliyet almıştı. Dolayısıyla eşine olan bu efendim sevgisi de bir anlamda ortaya koyuyordu. Şimdi tabii zaman zaman bizler hani mektup yazıyorduk ailelerimize. Yılmaz Güney de Fatoş'a mektup yazıyordu. Tabii ister istemez ben de hani bakmak durumunda kalıyordum. Yazdığı o satırı hiç unutmam. Dünyalar, dünyalar güzeli karım diye öyle bir hitapla başlıyordu. Bu arada oğlu da işte, oğlunun da adı Yılmaz'dı. Oğlu da 2-3 yaşlarında falandı sanıyorum. Ona da özel böyle tahtadan oyuncaklar falan yapar. Fatoş geldiği zaman onları verirdi. Ve kendisi hakikaten disiplinli bir insandı. Daha öncesinden zaten bir hapishane tecrübesi vardı. Daha gençken, 60'lı yıllarda gene bir komünizm propagandasından dolayı öyle bir hapishane tecrübesi vardı. Ve şöyle bir şey derdi. Devrimci önce kendisinde devrim yapmalıdır. Devrimci önce kendisinde devrim yapmalıdır. O nedenle sigara içerdi, sigarayı bırakmıştı. Efendim işte sabah henüz daha kahvaltı verilmeden önce de bir kısa bir koşu falan yapardı. Sağlığına da dikkat ederdi.
Aşağı yukarı Yılmaz Güney'le 2 yılımız geçti. 74 Mayıs ayında Af Kanunu çıktı. Yılmaz Güney dışarı çıktı fakat o 146'dan yargılanıyordu. 146 3'ten onlar çıktılar. Biz 141-142 komünizm propagandasından yargılanıyorduk. Bizde bir problem olmuştu. Dolayısıyla bizim affımız ancak Anayasa Mahkemesi kararıyla gerçekleşti. Biz de Temmuz'da çıktık. Bu arada 1978 yılında Bülent Ecevit bir hükümet kurmuştu. Adalet Partisi'nden istifa eden 11 bakanla birlikte bir hükümet kurmuştu. Ben de o hükümette Adalet Bakanı Mehmet Can'ın basın danışmanıydım. Yılmaz Güney yine cezaevindeydi. Bu yumurtalık savcısı olayı nedeniyle. Bakanla birlikte İzmit cezaevine gittik. İzmit cezaevinde Yılmaz Güney vardı. Yılmaz Güney beni bir kenara çekti. Hapishane arkadaşıyım, tanışıyoruz tabii. Ya Atilla dedi, benim dedi eşim dedi, oğlum dedi, hepsi dedi İstanbul'da. Acaba dedi şeye tayinimiz mümkün mü? İstanbul'a tayinimiz mümkün mü diye. Tabii abi dedim, bakan zaten dedim seni dedim seviyor falan. Orada Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürü Veli Devecioğlu vardı. Veli Devecioğlu'na söz ettim. Çünkü Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürü'nün imzasıyla bakan onayına sunuluyor. Bakan onayladıktan sonra da nakiller söz konusu oluyor. Veli Bey'e bahsettim. Veli Devecioğlu da dedi ki, onu da rahmetle anıyorum. Ya dedi, ben dedi Şadi Alkılıç'ın dedi damadıyım dedi. Şadi Alkılıç 1966 yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde Türkiye sosyalizmle kurtulacaktır diye bir yazı yazıyor. Ve bu yazısı üzerine Şadi Alkılıç işte 141'den 142'den ceza yiyor ve Toptaşı cezaevine konuyor. Veli Devecioğlu dedi ki, ben dedi Yılmaz Güney dedi, kayınpederim dedi, Şadi Alkılıç'ın yattığı cezaevinde, yattığı koğuşta, yattığı ranzaya dedi tayin edeceğim dedi. Böyle de hoş bir şey, o da komünist, o da komünist ondan sonra. Dolayısıyla Yılmaz Güney şeye geldi, Toptaşı'na geldi. Daha sonra da Yılmaz Güney'i son görüşüm yine bakanla birlikte, Mehmet Can'la birlikte İmralı cezaevindeydi. Tarım açık cezaeviydi o zaman. Belirli cezayı çektikten sonra işte yarı açık cezaevine gidiyorsunuz. Yılmaz Bakan'la birlikte, Mehmet Can'la birlikte İmralı cezaevine gittik. Yılmaz Güney oradaydı. Gerek İzmit cezaevinde, gerekse İmralı cezaevinde şuna tanıklık ettim. Gözlemim şuydu. Gerçekten oradaki hani mahkumlar üzerinde, tutuklular üzerinde çok etkili bir insandı Yılmaz Güney. Çok saygın bir kişiliği vardı. Orada yani hem cezaevi müdürleri olsun, Savcıları olsun, onların da çok ciddi saygıları vardı. Orada enteresan, yani o karizmasıyla değil mi, özel bir otorite kurmuştu saygıya dönük. Öyle de bir havası vardı. Yılmaz Güney'de son görüşüm orada oldu. Orada da kısa bir muhabbet ettik. Ve daha sonra biliyorsunuz yurt dışına çıkışı var, işte ödül kazanması var. Sözlerimi Yılmaz Güney'in o yaptığı bir konuşmayla bitireyim. Mutlaka kazanacağız arkadaşlar, kazanacağız.